Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün malum gameplay videosu yok çünkü harbi psikolojim bozuldu. Onun yerine Johnson'ın itfaiye şefi kostümüne bir üç beş bir şey basacağız. Çekiliş mekiliş yapacağız. Bakalım buradaki kostüm kaç, kostümler daha doğrusu ortalama kaç çekilişe çıkıyor bir bakalım. Video atamadım çünkü yani cidden hani atamadım. Vallahi hakkınızı helal edin. Harbi atamadık hocam. Bir beş gösterme on on beş yirmi yirmi beş otuz otuz beş kırk kırk beş elli elli beş altmış altmış beş yetmiş yetmiş beş seksen seksen beş doksan doksan beş yüz yüzü geçtik be yüz beş yüz on yüz on beş yüz yirmi yüz yirmi beş yüz otuz yüz otuz beş yüz kırk yüz kırk beş yüz elli yüz elli beş yüz altmışıncı çekilişte çıkardı reis. Evet, tam tamına yüz altmış çekilişte anca çıkardı. Benim bahtımdan anca bu beklenirdi. Neyse, böyle bir olay. Ee, yarın görüşürüz arkadaşlar. Benden bugünlük kadar. Sadece bir ufak bir açılım videosu oldu. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.